Neye bineceksin sen? Robota mı bineceksin?
Hoş geldin.
Robota, robota binecek. Sürebilir misin sen? Ama sen daha küçüksün, süremezsin anne. İki yaşındakiler süremez. Gel gel gel. Gel. Ama süre bak, abiler sürüyor onları. Abiler sürüyor anne bu robotları. Ayaz abi sürebilir ama sen süremezsin. Sen daha iki yaşındasın. Sen robota binecek misin?
Hayır.
Doğu binecekmiş ama. Doğu binecekmiş, dur. Doğu robota binecekmiş. Nasıl binecek acaba? Merak. Doğu sen neye bineceksin?
Eşi.
Robota mı bineceksin?
Bu mi.
Heh. Robot de bir.
Baba.
Robot, robota binecek Doğu.
Gitti.
Doğu şu küçük
Deneyelim abi.
Deneyelim ya.
küçük robota bin. Şu en büyüğü süremezsin. He? En büyüğüne mi bineceksin? He, en büyüğüne mi bineceksin?
B. Bim.
O yapar ya.
Sen büyüğünü nasıl süreceksin? Bunu, bunu süremezsin. Bak abiler sürüyor onu.
Bir deneyelim deneyelim.
Allah'ım ya.
Bu arada ben robota yaklaşamıyorum.
İyi tamam hadi. Hadi. Hadi en büyüğüne bin.
Yaklaşınca direkt iniyorum. Hiç yaklaşamıyorum.
En büyüğüne bin bakalım nasıl süreceksen.
O yüzden yani yardım etmelik
Sürebilir misin onu?
Evi oya.
Tamam onu sür. Onu sür hadi. Doğu büyük robota biniyor şimdi. Evet. <laughs> Bakalım. Ayaz Doğu da scooter bir. Evet abi emniyet kemerini takıyor.
Şimdi tut bakalım.
Doğu. Doğu. Abisi gösteriyor evet.
Tamam mı abi? İkisini birlikte böyle yaptın mı ileri gidersin, tamam mı?
Böyle yaparsan ileri, böyle yaparsan geri.
Evet. Heh.
İleri, geri. Tamam.
Böyle yaparsan geri gidersin, tamam.
Heh.
Tamam mı?
Hadi.
Hadi başla.
Sadece bunu ileri itersen dönersin, tamam mı?
Anlamadı ki, o gülüyor sadece şu an. Hadi.
İkisini birlikte yaparsa hadi.
Hadi. Gel.
Başla.
Hadi.
Abisi ikisini de böyle yap bakalım.
Sür Doğu, sür. Sür evet sür. Doğu, Doğu bana doğru gel. Doğu. <laughs> Aferin Doğu ya.
Ne oldu şimdi o?
Çok güzel sürüyor. Aferin. Aferin Doğu. Doğu gitme. O tarafa gitme Doğu. Doğu Ayaz, Ayaz. Robot geliyor. Vallahi seni ezer. <laughs> Doğu'nun robotuna bakın. Doğu'nun robotuna nasıl da sevindi.
O gel
Güzel, babaya doğru git Doğu, babaya. Ha aferin, babaya doğru git.
Bas.
Bas bas bas. Babaya doğru git annem hadi. Doğu. Babaya doğru git. Doğu babaya doğru git. Doğu ay. <laughs> Aferin. Babaya da. Evet çok güzel sürüyor.
Gel. Geri yap, geri yap şimdi.
Aferin, geri yap.
Bas, geri yap.
Geri yap şimdi.
Geri yap.
Doğu sana güzellik yapayım mı?
Geri yap.
Al.
Gel.
Işıl ışıl gez.
Gel. Vay, ışıkları da yanıyor Doğu'nun. Aferin Doğu'ya. Aferin.
Dur Ayaz biz.
Transformers oldu Doğu. Transformers oldu. Nasıl da sürüyor. Evet. Doğu tamam dur. Dur. Şimdi geri git.
Abicim robotun etrafında gezme bak, giriyor robot.
Evet Ayaz geçme. Git baba babaya çevir annem, çevir robotu. Çevir çevir. Doğu çevir. Doğu çevir. Heh, evet çevir, aferin. Evet çevir.
Çek. Çek kendini.
Çevir bakalım. Evet.
İleri. Bize doğru gel. İttir.
Evet gel. Gel şimdi. Gel gel gel.
İttir.
Hayır geri gidin.
Sıkıntı yok abi. Geri giderse vurmaz.
Hoppa. Gel.
Gel gel gel.
Gel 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 gel. Gel annem gel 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 gel. Gel nasıl da sürüyor, nasıl da sürüyor. Gel gel gel. Aferin Doğu'ya. Gel. Aferin. Ay ay. Evet ya, kepçe sürüyordu o kadar. Demek ki öğrenmiş kepçeden sonra. Evet, aferin oğluma, çok güzel sürüyor. Evet, Doğu hala sürmeye devam ediyor şu an. Öğrendi bayağı.
Kaldır elleri.
Silahını silahını çalma.
Kaldır elleri. Kaldır elleri. Evet. Bravo.
Aferin. Aferin Doğu'ya.
Kaldır elleri bakalım. Elleri kaldır.
Gel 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 gel.
Evet.
Babaya doğru git. Babaya doğru git. Vallahi öğrendi ya. Aferin. Nasıl sürüyor arkadaşlar? Doğu gibi operatör yok ya. Robot operatörü. Transformers operatörü. <laughs> Doğu gibi operatör bulamıyoruz ya biz. Robotçu. Robot. <laughs> Aferin Doğu'ya. <laughs> Nasıl da yakıştı. Ayaz da orada scooter sürüyor. İki scooter'ı. Aferin.
Dön bakalım. Nasıl dönüyorsun?
Dört, ah.
Aferin.
Oo, aferin. Vallahi öğrendi. Vallahi öğrendi arkadaşlar. Vallahi. Süremez dedik ama sürdü. Bu tarafa gel. Bu tarafa gel. Doğu bana gel. Doğu anneye gel. Ay ay ay. Doğu bana gel. Doğu bana gel. Gel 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 gel.
Doğu gel. Aferin. Aferin Doğu'ya. Aferin. Aferin Doğu'ya. Doğu bitti. İniyoruz şimdi.
Eyvallah, sağ olasın.
Aferin Doğu'ya. Aferin. Aferin. Güzel miydi? Annem robot güzel miydi? Doğu robot güzel miydi?
Evet.
Sürdün mü sen?
Evet.
Doğu sürdün mü?
Evet.
Sevdin mi robotu?
Evet.
Ay benim oğlum çok güzel robot sürdü arkadaşlar. Çok sevdi robotu. Bir daha sonra bir daha sürer misin?
Evet.
Ayaz, Doğu güzel sürdü mü robotu?
Evet.
Çok güzel sürdü ya. Aferin Doğu'ya. Aferin. At Doğu topları at. Vur annem. Evet at bakalım at. Aferin Doğu vuruyor. Aferin Doğu'ya. Aferin. Aferin at topları at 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 at. At topları aferin. Evet.
Bravo Ayaz.
Doğu mu basketi Ayaz mı basketi kazanacak? Evet kim kazanacak acaba? Vay vay Doğu nasıl basket atıyor? Evet. Basket topu Doğu'dan daha büyük. Basket topu Doğu'dan daha büyük ama Doğu zorluyor. Doğu inanılmaz zorluyor şu an.
Kim kazandı?
Toplar bitti. Toplar bitti.
Yok geriye geriye geriye.
Evet. Geliyor geliyor. Toplar geldi. Toplar geldi. Toplar geldi.
İki kez bastım yanlışlıkla.
Toplar geldi. Evet evet evet. Toplar geldi. Vay vay vay. Toplar geldi. Evet. Evet Doğu'ya da top verin ya. Doğu'ya da top verin. Evet. Evet Doğu'ya da top. Doğu Doğu. <laughs> Boy. Ya ikisi de oraya. Hayır oraya düşecekler.
O kadar.
Evet. Top bana geldi. Düşersiniz. Abi burada gel. Gel gel abi. Kaybolma. Kaybolursun bak. Kaybolma anne. Tamam mı? Koş koş koş. Koş kaybolursun. Geç kayboluyorsun. Bak seni bulamıyorum. Geçer misin? Yürü babangilin yanına git.
Baba nene.
Yürü. Burada gel. Ama sen orada scooter sürüyorsun. Burada scooter sürülmez. Dön dön dön. Dön. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel. Aferin geç. Geç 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 geç.
Baba.
Geç.
Baba.
Geç. Düşeceksin. Gelin bakalım. Gelin siz. Gelin. Ayaz gel. Gel. Şuradan sen hangisini beğendin? Göster bir.
Şu dinozorluyu.
Göster bakalım. Göster göster. Aa Ayaz bunu beğenmiş arkadaşlar. Bu dinozorlu takımı alıyoruz ona. Bakalım. Küçük Jedi şu an Star Wars oyunu oynuyor arkadaşlar. Evet. Evet oyun oynuyor.
Jedi Star Wars oynuyor. İşte Jedi. Galaksideki kötü adamlara karşı. Evet. Komutan kötü adamları yeniyor. Evet, aferin. Biraz bu vurma oyunu mu?
Ha, evet.
Vur bakalım.
En yüksek bulmaca oyunu.
Vur bakalım kaça gidecek. Vur. Vur, çok hızlı vur. Çok hızlı vur. Kız Doğu'nun kafasına vurma. <laughs>